Pisine bak. Bu nasıl pis bir çocuk. Kıza bir mangal yakalım dedik. Hemen gelip başına tünemiş. Pis.
Ne yaptın? Kabul ettin mi Duda Hanım'ın isteğini?
Evet, bu sabah.
Ay demek o yüzden yok o ortalarda. Şimdi senin sayfanı didik didik ediyordur kesin.
Etsin, bir şey bulamaz zaten. Bu arada heyet işi çok iyi gidiyor. Çok büyük para gelecek köye. Eğer öyle olursa seni babandan isteyeceğim.
Neye şaşırdı acaba bu kadar ya? Açık yüksek konuşmuyorlar ki duyuyorsun.
Bu bir evlenme teklifi mi yoksa?
Buranın adeti böyle. Önce gelip babandan istemem lazım. Kusura bakma. Bir evlenme teklifi yapacağım.
<laughs>
Hello. Vay anasını ya. Hoş geldin, hoş geldin. Kankam gelmiş ya. Nasılsın, iyi misin?
İyi.
Ah, ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? Deli deli hareketler yapıyorsun. Yanık el. Saçmalık ya.
Kusura bakma. Elimde şey olmuş. Şöyle silsem.
Sen ne yapıyorsun?
Elimi siliyorum.
Ne yapıyorsun onu görüyoruz. Kağıt havlu muamelesi yapıyorsun resmen bana. Kendine misin? Ötesiz ötesiz hareketler yapıyorsun. Çıldırtma insanı. Vallahi bana getiriyorsun yine. Bana yine getiriyorsun ha.
Hep sen mi şaka yapacaksın? Biraz da biz yapalım.
Hayret bir şeysin arkadaş ya. Vallahi hayret bir şeysin ha. Şimdi işin yoksa tek elle üst baş değiş. Ötesizlik resmen bu. Resmen ötesizlik. Başka hiçbir şey değilsin. Beni böyle vallahi çıldırtıyorsun ha. El yandı ya ondan böyle tepkiler veriyorum. Sen maşayı al, köfteyi sen yap. O yapmazsın. Uy, vallahi titreme getiriyorsun bana. İnsanı böyle çıldırtırsın insanı. Ben hemen bir üstümü şey yapayım, değiştireyim. Tek elle şimdi bununla. Tek elle değiştirmek zorunda kalacağım ya. Evet şey yapayım.
Sinir oluyorum, ne yapayım?
Nasıl? Güzel değil mi Meloş?
Vallahi güzel de biraz da ben kullanayım mı?
Olmaz. Şimdi düşürsün falan. Hem muhtarın bahçesinde niye duman çıkıyor ya? Niye acaba? Bir şey mi yanıyor?
Bilmiyorum.
Oo! Aman yarabbi! Mangal!
İstanbullu kızlı turist değil mi o? E yine baş başalar.
He, ben soruşturdum onu. Arkadaşlarmış sadece. Seninle benim gibi.
Ya. Arkadaşlarmış diyorsun.
Hayda, bozuldu. Aşık mı oldu ne?
Telefonu alayım mı ben? Eve gitmem lazım.
Olur mu hiç öyle şey? Hem benim sana daha sürprizim olacak.
Ya ne sürprizi?
Sürpriz söylenmez. Bekle de gör.